Ne? Pandik atsak rütbemiz düşer mi? Tövbe estağfurullah. La oğlum kafayı mı yediniz? Bu nasıl sorudur? Ben okul müdürü Geblo olarak kademeni bronza düşürürüm. Saçma sapan sorular sormayın lan. Abi Kankilerim selamünaleyküm, ben Geblo. TikTok keşfetinde son zamanlarda hep şu videoları görüyorum. Parayı bulup da değişmeyen ünlüler diye herkes de beni paylaşıyor. Binlerce like, binlerce yorum oluyor videoları. Öncelikle böyle düşündüğünüz için çok ama çok teşekkür ederim be kardeşim. Demek ki ben size o samimiyetimi göstermişim. Parayı falan bulduğum yok. Önce şu konuda bir anlaşalım. TikTok'ta 1 milyon kankinin beni takip etmesi benim cebime herhangi bir para sokmuyor. TikTok'ta para kazanmanın tek formülü canlı yayın açmak, canlı yayında da takipçilerin duygularını sömürerek onlardan hediye almak. Ben hiçbir zaman böyle bir insan olmadım. Zaten TikTok'ta çok sık yayın açan bir insan da değilim. Arada sırada hal hatır sormak için yayın açıyorum. Benim asıl yöneldiğim yer YouTube. YouTube'da trendlerden düşmüyoruz. Çorbamızı kaynatacak kadar bir şeyler kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Ama kardeşim çok da kazansam, az da kazansam bizim aramızdaki bu samimiyet hiçbir zaman bitmeyecek kankilerim. Kankilerim. Ayşe duyuyorsun. Aynen, okul okul okul. Ayşe o zaman ben okul müdürü Geblo.
Ben müdür yardımcısı Ayşe.
Selamun aleyküm. Gençler ne oluyor burada? Ha? Nerede lan bunlar?
Nerede?
Hey! Selam aleyküm. Ayşe arkanda adam var.
Oha!
Oha!
Of!
Son mermiyle adamı aldım.
Uzaktı bir de, nasıl sıktı?
Ya Ayşe'cim senin burada Geblon var canım benim. Yani anlatabiliyor muyum? Ha, ben var gel. Ulan sen düştün mü var ya. Senin kılına zararı gelmesin diye ben her şeyi yaparım Ayşe'cim. Ayşe'cim şimdi ben okul müdürüyüm değil mi?
Evet.
Sen de müdür yardımcısın.
Evet.
Peki tümünü açıp herkesi okula davet etmem yok mu?
Hayır yok çünkü.
Ne? Hayır mı? Hayır mı? Hey, hey, come to school, come to school. No, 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 come to school bro. School, school. Gel school'a gel kardeşim. School'a gelin, school'a.
Oha oha.
Sen ciddi misin oğlum? Kankim. Dur lan.
Ben müdür yardımcısı olarak istifamı verip okuldan kaçıyorum.
Ben de müdür olarak artık başka okula tayinimi istemenin vakti geldi. Selamünaleyküm kardeşim, adamsın. Selamünaleyküm. Ya Allah lobiye kardeşim. Elinize sağlık.
Ben öldüm, farkında mısın?
Ayşe'cim zaten hayır dersen ölersin serimizin ismi.
Sana bir şey
Oy! Sen nereden çıktın kardeşim?
Beni bu öldürdü.
Ayşe'cim.
Kalpten kalbe bir yol vardır. Gözle görülmez sırdır. İkimizin kalbi birdir.
Sen benimsin, ben seninim.
Kalpten kalbe bir.
Kankilerim bundan 3-4 ay önce hatırlarsınız. GVK etiketi 100 milyon görüntülenme almıştı TikTok'ta, çok sevinmiştik. Şimdi GVK etiketi tamı tamına 1 milyar görüntülenme almış. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? 1 milyar lan, 1 milyar. Keşfetteki artık her videonun altında GVK etiketini görüyoruz. GVK ne demekti? Geblo ve kankileri. Bu sadece benim başarım değil, tüm kankilerin başarısı. İyi ki varsınız be kankiler. Kralım 3'e kadar sayın.
1, 2, 3.
Oha kralım, bu çok iyi oynuyor, büyük ihtimal hile.
Ama böyle bir şey gelme bana, sesim de yok. Ne yapayım?
Kralım hızlı bir şekilde koşmanız lazım. Hile hile.
Ne? Bu hile.
Hile.
Bu hile.
Bronz kademe.
Yeni uçur uçur şu adamı havaya uçur. Ne bekliyorsun ki sen?
Bayılttım kralım. Gelin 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 kralım. Başkaları geldi. Siz kimsiniz lan?
Şu adamları da al, arkadan sıkıyorlar.
Tamam kralım, hemen alıyorum bir saniye. Aldım kralım. Temiz.
Aferin.
Kralım 3'e kadar sayın. Kralım silah buldunuz mu kralım?
Buldum kara benzer bir
Kralım bu ne yapıyor? Benim karakterim ne oldu? Bir şeyler oldu. Allah Allah. Kralım geliyor benim lazım.
Ay ay ay, binilmiyor.
Vallahi tutamıyorum.
Binilmiyor.
<laughs>
Bu böyle yerde mi gidiyor?
Kralım bunun uçması lazım ama.
Uçur bizi, böyle yerde mi gidecek?
Kralım uçamıyorum hala.
Ne biçim kullanıyorsun?
Kralım sanıyorsam uçmayı becerdim.
Denize, denize gidiyorsun.
Oo kralım öldük öldük öldük.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kralım ne bileyim bu nedir?
Allah.
Allah cezanı vermesin senin.
Ya Allah seni kahretsin. Sus o zaman. Sus. Bak bin demedim bitti bak işte. Lan bak.
Kralım vallahi bin demenize gerek yok, hani ben anladım. Aha ne oldu lan?
Geri.
Kralım Allah çarptı. <laughs> Vallahi bindiğim yere geri düştüm.
Neredesin sen?
İnanmazsınız belki ama.
<laughs> Düşmem yok.
Kralım ama var ya tam bir kralsınız ya. Bir tahtınız eksik orada. Aa kral.
Ay.
Kralım silah buldunuz mu?
Valla ben de göremiyorum da M4'ü gördüm orada.
Aha.
Gel gel.
Kralım hemen burayı temizleyip veriyorum.
Hayır.
<laughs> Adam hemen temizleyip verecek.
Hayır, M4, M4, M4.
Kralım ama adam var, adam bir saniye.
Ama ben bu şeyle tabancasıyla mı
Gel lan buraya gel.
Helal.
Kaybol lan kaybol. Kralım bakın M4'üm olmasaydı adamda Uzi vardı, ölmüştüm şu an.
Evet çok ayıp ya. Ya in in, ben bindim mi?
Kralım önce makineyi ben test edeyim.
Ya,
Bozuksa siz binmeyin diye diyorum.
hayır. İner misin?
Hani bir... Tabii kralım buyurun.
Aa!
Aa, bir şey oldu.
Aa ne oluyor? Kralım! Kralım ne oluyor? Aa! Ne oluyor lan?
Şaka mı?
Bu ne oğlum? Kralım bakın ben dedim size, sizden önce ben binim dedim.
Bir şey söyleyeceğim, ne oldu?
Sizden önce...
Gözümün önünde öldü. Tutamadım. Bu ne?
Kralım bakın makine bozukmuş, o yüzden siz binmeyin.
Valla
Kankilerim selamın aleyküm, ben Geblo. Ne oluyor lan? Vay kamiller vay, sabaha kadar anca inersiniz şimdi. Aslan yeğenim ver bakayım abine bir tane silah, şunları havada keklik gibi avlayayım. Oo M24 severim, gel buraya gel. Ne yapıyorsunuz lan havada? Ha? Ulan yemedi be, bunu yersin kardeşim. Ulan yedi düşmedi, şansa bak ya, o yaşamaya gitti, sen gel buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Silah buldu, silah buldu, dur oğlum dur, sakin. Brrr, oğlum sakin. Lan nasıl düşmüyorsunuz be? Kankim sen de bir yat aşağı. Yahu kankim ne yapıyorsun? Tuvaletini yapmanın sırası mı be? İşte lan bir daha göster kafanı. Göster oğlum. Oo aslanım sağ sol pikler yakıyorsun ha. Geliyorum bekle. Senin geleceğin yok, ben geliyorum. Lan sen nereden çıktın? Hadi yallah bakayım lan lobiye. Oh be. Kanki. Abi ben de GVK'ya katılmak istiyorum demiş bir tane kardeşimiz. La oğlum bizim kankimiz olmak öyle kolay değil. Bazı kurallarımız var. Kankilerim bu kardeşimize bizim kurallarımızdan bahsedin yorumlarda. Aramıza yeni katılan kardeşlerimize hoş geldin deyin. İlk kuralımız samimiyet. TikTok'un en samimi ailesi GVK ailesi, yani Geblo ve kankileri. Abi ben de GVK'ya... Hocam ne yapıyorsunuz hocam, kafayı mı yediniz? Ben okul müdürü Geblo olarak sizi lobiye yolluyorum. Bundan sonra bizim okulun hocası değilsiniz. Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Ben okul müdürü Geblo. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar okulun müdürü geri döndü. Selamun aleyküm. Çocuğum nereye kaçıyorsun sen? Aa, pinkli öğrenciler okulumuza giremez. Yavrucuğum koridorlarda koşturmayın. Allah aşkına ben size kaç kere söyleyeceğim. Kaç yaşına gelmişsiniz artık, siz ilkokullu değilsiniz ki. Sen ne yapıyorsun? Teneffüste kit basmayacaksınız çatıdakiler. İnin lan aşağı. Lan oğlum insenize. Gel buraya gel. Kırdıklarım. Neredesin sen? Sen de bir düş bakayım güzel kardeşim. Bekleyin yukarıda geliyorum çocuklar, bekleyin. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum düşenin dostu olmaz çocuğum. Bırak bırak arkadaşını bırak. Alo görmüyor mu beni? Yallah bakayım lan evinize hadi. Lan rehber hocası. Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Yarım saatte M249'un mermisini mi dolduruyorsunuz? Niye çocuklarla ilgilenmiyorsunuz? Sizi bu okuldan kovuyorum. Yallah bakayım başka okula. Ben o... Zor yenersin canım benim. Hadi yenmeyi zaten yenme değil. Senin iddian 5 tane sayı almak. Bak geliyor. Tamam gel ortada buluşalım. Oha! <laughs> Hiç beklemediğim hareketleri yapıyor Ayşe.
Ya gözünü seveyim, niye yatıyorsun ya? Ben buradan çıkmam. Ben de duvar yaparım, alırım seni.
Ben sabaha kadar duvarı. Biraz... Ayşe nereye bakıyorsun Ayşe?
Oha!
Ulan!
Lan
<laughs>
Bak bak bakayım bana. What the fuck?
Nasıl aldı?
Hadi eyvallah.
Ya az önce şunu yapayım dedim arkadaşlar. Olmadı. Ay ay ay. Zor yani.
Sana malzemeler sayacağım. Sen de onlarla bir yemek yapacaksın ama sadece yapmak değil. Oturup onu yiyeceksin.
Evet kankilerim, Ayşe yengenizin beni zehirleme menüsü burada. Bu görmüş olduğunuz malzemelerin hepsini şu tencerenin içine koyacağım. Güzelce kaynatıp ve onu yiyeceğim. Benim cezam bu. Ne var malzemelerimizde? Biber, domates, patates, soğan, cips, salça, soda, tuz, pul biber, limon suyu, su ve yağ. Yani büyük ihtimal zehirleneceğim ama delikanlı adam sözünü tutar abi. Abi ye gitsin ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Sana malzemeler...
Kankilerim yine içeride bilgisayarın başındaydım. 3 tane bıdırcık benim kapımı çaldılar kardeşlerim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bak kankim, şu tipe bak. <laughs> Arkadaşlar bu GVK ailesinin en küçük üyesi. İsmin ne abi?
Elika.
Elika. <laughs> Oyarım lan size. Arkadaşlar GVK ailesi çok samimi bir aile. Her zaman kapımız açık, bekleriz. Kankilerim Mersin'e dönüş vakti geldi. Şu an moladayız. Ayşe yengenizin yapmış olduğu sarmaları yiyorum. Ayşe hocam, Kur'an çarpsın o kadar güzel olmuş ki ellerine kollarına sağlık. Yani anamın yaptığı sarmalardan sonra yemiş olduğum en güzel sarmalar. Söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. 30 saniyelik videoda bu kadar sarma yediysem videoyu kapattıktan sonra ne kadar yerim? Sen düşün artık. Merak eden kankilerim varmış bu arada. Mersin'e yola çıktım arkadaşlar, haberiniz olsun. GVK ailesi. Hepinizi çok seviyorum lan. Kankilerim.
Geblo son günümüz. Sen burada yemek yiyorsun ya karşında ben varken.
Ayşe'cim karnımız aç, karnımız ne yapalım, uzun yola çıkacağız. 14-15 saat yol gideceğim.
Tadı güzel mi bari?
Mükemmel mükemmel.
<laughs> Geblo son günüm. Geblo'cum sen ne zamandır babamın korkusuna benim yanıma gelmiyorsun?
Vallahi Ayşe'cim 5 aydır baban yüzünden senin yanına gelemiyorum. Ama bu saatten sonra kim takar Hikmet amcayı? Bu saatten sonra canım verirsin de senin yanına geliyorum.
Sen de sevdir kendini babama.
Vallahi Ayşe nasıl sevdirim, gözünü seveyim. Babana 8x mi veririm? Babana AVM mi veririm? Anca öyle sever yani beni. Onunla da beni vurur.
Gebru'cum sen...
Kankilerim, otobüs Zonguldak'a biraz erken geldi. Saat sabahın 5'i, şu an Zonguldak terminalinin önündeyim. Burada da heyelan mı ne olmuş, terminali kapatmışlar. Hava buz gibi, sığınacağım hiçbir yer yok. Her yerde kapalı, insan bile geçmiyor. Ayşe yengenizin uyanmasını bekliyorum. Uyandığı zaman her yer açıldığında buluşacağız. <laughs> Zonguldak'ın ilk dakikalarında mahsur kaldık. Gideyim de şu güvenlik görevlilerinden falan bir çay isteyeyim, sohbet muhabbet edeyim. Belki PUBG oynarız. Bir Royal Pass yollarım da bir çay versinler bana.
Sen gülünce güller açar, gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinler.
Müdürüm, şu edebiyat hocasıyla konuşur musunuz? Liyakat sözlüme 42 girmiş, onu 60'a yükselsin. Alt tarafı 2 bomba attım arkadaşlarıma. Oldu paşam, başka ne istersin? İstersen 100 yapalım. İstersen seni direkt Fatih yapalım hatta. Hatta ve hatta müdür yapalım seni. La oğlum kafayı mı yedin sen? Niye takım arkadaşlarına bomba atıyorsun? Çık git. Çık git odadan, çık git. Müdürüm şu... Kankiler burada iki tane takım var. Dikkatli olun, bir tanesini çekiyorum. Tamam, bununkini direkt geldi, bir takım kaldı, onlar da karşıda. Öyle açıktan koşma. Kankim baba yanlış yapıyorsunuz. Kamil gibi açıktan koşmayın. La koşmayın deyince koşmayın işte ya. Gel buraya gel. Yani oğlum yerim senin buz diyarını, kol gibi dümdüz sprey atarım. Berat, Berat koş bizimkileri kurtar. Ben kit basıyorum. Rahat olun gençler. Bunlar bende, rahat olun. Geblo'ya güvenin. Oh, ne oluyor lan? Furkan'ın da kafasına rezon düştü. Lan benim baygının kafasına da rezon düştü. Rezon Bey sakin olun, ne yapıyorsunuz kankim ya? Gördüm. Aa, kafama bomba atıyor. Çıkarsana oğlum bir daha kafanı. Hadi hadi erkek sen bir daha çıkar. Aa, soldaymış. İp gibi, ip gibi şu spreyin güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Orta Doğu ve Balkanların en güzel bombası geliyor şimdi. 3, 2, 1. Yallah bakayım lobiye, haydi. Ne o, AKM mi? Ver bakayım onu abine.
İnşallah. Şu bombaya.
Sen bir düş kardeşim. Sen de bir düş kankim. Ben aşağı inmeden seni bitireyim. O?
Buna niye ölmüyor ya?
Ya kendi canıma gitti ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Ne oluyor lan? Bu niye düşmedi?
Tamam, bu da öldü, bu da öldü.
Ay bota ölüyorum ama ya. Gel şunu vur.
Sen hak ettin. O botu ölmeyi hak ettin.
Yapma. Gelir misin?
Tamam bekle, canımı dolduruyorum bir saniye.
Ya Allah kahretsin.
Tamam sakin ol Ayşe'cim. Çık bakayım, git git.
Can basıyorsun orada.
Aa, pardon.
<gasps> Ya
Pardon valla. Kili almak için. Aa, ya yapma dur ya, canım az, yeni sargı bezi olsun. Ayşe dursana, ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
sen niye bana attın? Sen niye bana attın?
Tamam yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu, dur. Ne o, AKM mi? Ver.
Mi?
Çık bakayım bir önden, ne var ne yok bir bak bakayım.
Bakıyorum. Bakıyorum ve bayıldım.
Ayşe'cim ben varım burada, ben. Senin kılına zarar gelmesine ben izin verir miyim?
Ama
Bana onu söyle.
beni kurbanlık koyun gibi önden yolluyorsun, beni kaldır.
O zaman bizim şarkımız gelsin.
<laughs> Tam kaldır beni, gel buraya, kaldır adam mı?
Fettan fettan bakarsın, bir gülüşle yakarsın, ortalığı yıkarsın.
Tıms müziğini de açtı. Kaldır istersen babam duyarsa sen ne yapar?
Ama bu saatten sonra kim sallar babana Ayşe?
Öyle deme, izliyor.
Bu saatten sonra Hikmet amca bu videoyu izliyorsan geleceğim.
Öyle deme.
Gel 6x var gel. Hikmet amcaya da 6x verelim.
<laughs> O sana ver, o sana verecek altı.
Belki Hikmet amcaya bir 6x verirsek aramız düzelir la şu.
Mi?
Kankilerim bugün Berat Kandili, hepimizin Berat Kandili mübarek olsun. GVK ailesi. Yorumlarda hiç tanımadığınız kankilerinizle kandilleşiyorsunuz. Geleneğimizi uyguluyoruz. Bayramlarda, seyranlarda, kandillerde, yorumlarda samimiyetimizi belli ediyoruz. Kankilerim. Ulan uçakta Arabikler skula çağırıyordu. Uzaktan geçti. Bunlar kesin açığa düştü. Beyler silah bulduğumuz gibi rushlıyoruz, motor var. Emre, Emre at silahı bana da Emre, çabuk çabuk çabuk.
Al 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 al.
Bin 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 motora bin, motora bin, köfteci motoru. Beyler açıkta bu Kamiller var ya, kesin açıkta. Şimdi bunları eksi 50 yedirteceğim. Kankilerim köfteci geliyor. Kardeşime bir yarım ekmek köfte. Sen de bir düş bakayım. Evet sen gel. Sen gel buraya gel. Kankim eksi 50 yiyeceksiniz. Selam aleyküm. Alo geliyor mu sesim? Arabik. Ne haber lan? Kamil niye uçakta beni skula çağırıyordunuz? Bu okulun müdürü benim. Siz de öğreneceksiniz. Yes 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 bro yes.
No, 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 no.
My friendo yallah lobi, hadi bakayım hadi bakayım. Ulan uçakta ara... La oğlum biliyorsunuz bizim ev kalabalık. Bizim evden misafir eksik olmadığı için İstanbul'dan kalktım Mersin'e taşındım video çekebilmek için. Kankiler de YouTube'dan TikTok'tan benim ev vlogunu izlemişler. Dedektif gibi benim evin adresini bulmuşlar. Çevredeki bütün sitelerin güvenliklerine sormuşlar. Burada Geblo oturuyor mu? Burada YouTuber oturuyor mu diye. Bizim Kamil güvenliğe gelmişler. Bizim Kamil güvenlik benim oturduğum daireyi söylüyor.
Sabahın 7'sinde 3 tane kardeşim kapıya tak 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 vurmaz mı? Yataktan bir sıçramışım, Kur'an çarpsın aklım çıktı, hala kendime gelemedim. Kankiler kapımız her zaman açık, öğlen gelin, akşama doğru gelin, yemek yer, PUBG oynarız. Ama sabahın 7'sinde rüyanızda mı gördünüz be güzel kardeşim, biz de insanız ya. Binada bir tanesi vardı, bağıra bağıra benden UC istiyordu. Kafasına şaplığa yiyecekti de dua etsin yöneticiyle aramız bozuk. La ben dedim ki ulan ben ünlü olursam beni takip eden insanlara kardeşim hiçbir zaman takipçi gözüyle, abone gözüyle, efendime söyleyeyim fan gözüyle bakmayacağım. Ben hepsine bir kardeş, bir kanki gözüyle bakacağım dedim. Onlara samimiyetimi yansıttım. Onlara kendimden bir parça yansıttım. Ulan çocuklar bana ne diyor biliyor musun? Çocuklar bana kankim diyor. Beni görünce seviniyorlar, beni görünce mutlu oluyorlar. Beni kendi öz abilerinin yerine koyuyorlar. Ben de onları kendi kardeşlerimin yerine koyuyorum. Benden çok sizin emeğiniz var bu plakette. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Hadi lan kesin. De, ileride hep hayalini kurardım. Ulan bir gün YouTube'da 100.000 olursam bu plaket bana da gelir mi? Çünkü millet kutu açılım videoları falan çekiyordu. Hep özenmiştim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Bu Geblo ve kankilerinin gücü. GVK ailesinin gücü birader. Kankiler.
Biri bizim taraftaydı ya ona.
Var var, burada bir iki kişi var. Oha, kafama rezon düştü ya. Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şans olamaz.
İsim yok.
Bir tane daha düşer. Bende öyle bir şans var ki bir tane daha düşer. Ben biliyordum. Vallahi ben biliyordum.
Biri bizim
No. Kardeşim bu hareketi de sadece ben yaparım yani arkadaşlar.
Oynama oynama bekle.
Bekle bekle bekle.
Bu da düştü.
Kanka dur dur.
Aa gelmiş gelmiş. Bitirmesin bitirmesin beyler.
Alanda değilsin ya. Sürün sürün Ömer sürün.
Sürünüyorum kanka. Hayır ya hayır ya hayır ya hayır ya. Tutla sokarsınız be. Tutla sokarsınız ha. Ya ben nasıl böyle bir hata yaptım? Ben o soktum be kardeşim be.
Oynama oynama bekle.
Bekle bekle bekle.
Selam aleyküm. Ulan tek misin lan?
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor, tek misin? Oğlum senin silahların nerede?
Abi attım güvenmezsiniz diye.
Aa sana güvenmeyeceğim, ben kime güveneceğim benim kardeşim ya. Vurayım mı seni? <laughs> YouTube'a bir şey diyor mu? Hadi YouTube'a bir selam ver bakayım. Kankilerine bir şey söyle.
Tamam. Kankiler, Geblo abiyi takip etmeyi unutmayın.
Arabaya bindi. Lastikleri alıyorum.
Kardeşim in bakayım bir arabadan, <laughs> nereye gidiyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Kalk lan ayağa kalk. Selam aleyküm.
Ulan kardeşlerim.
On my way.
Ay Adem, Adem. Ayşe, Ayşe'ye vurdum. Ayşe'cim, Ayşe'cim canım benim.
Seviye bombam var.
Kenzo'num da Poyraz gel benimle Poyraz.
Aa.
Tamam biraz geri, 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 geri çıkmıyoruz. Kenzo gel gel gel.
Bu arada
Kenzo geri gel.
O iki tane. Oy. Çok vurdum abi. Bir canı var ya. Niye bitirmiyor?
biri oynuyor şu an. Evin arkasında.
11 mi?
Muhtemelen abi.
Tamam bunlar temiz.
Eline koluna sağlık. Seviye bombam var.
Kenzo'num da
Kaşlarım kara kara amanın Leyla Leyla.
Üstü başıma da leş ve Anadolu Flex. Hazıyla çalan eşek. Üstüne yazarım.
Kaşlarım kara.